Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arabada bu gece kalacağız.
yirmi dört saat kalacağız.
yirmi dört saat arabada kalma challenge'ı çekiyoruz. Arya her şeyini toparladı. Resmen valizle gelmiş. Hadi arkaya mı?
Abi ön taraf mı arka taraf mı?
Ben arka taraf.
Tamam.
Tamam, geç.
Anne ayakkabı verir misin?
Eşyalarını al.
Ay ben şimdiden yatağımı şöyle koyayım.
Bu arada kazanana bin T L ödül. Arya, baban kazanırsa bayram harçlıklarını babana bırakıyorsun.
Evet.
Olamaz.
Bunu mutlaka kazanman lazım.
Bunu kabul edemem.
O zaman ne yapıyorsun?
Kabul edemem, kabul edemem.
Direniyorsun.
Ay anne.
Kapıyı kapatayım.
Ay.
Arya, pes etmek yok.
Üşüyorum. Bekle ayakkabımı çıkart.
Hemen yerini hazırlıyor Arya. Peki sen neler getirdin böyle bir valiz?
Oo, abur cubur mis gibi.
Ya ihtiyacın olan her şeyi aldın.
Ne?
Evet.
Bir şeyler getiriyor muyduk?
Abur cubur da getirdim.
Evet Mehmet, bir şeyler getiriyorduk. Arya, dikkat ettiysen baban hiçbir şey getirmedi. Ben de ona hatırlatmadım.
Nasıl olacak peki ben?
Baba ben sana veririm. Kıyamam sana. Benden.
Arya, sen her şeyini getirdin ama baban hiçbir şey getirmedi.
Ama gerek öyle zannedin.
Ben ama babama veririm.
Peki bana bir bak bakalım. Sence ben hazırlıksız gelmiş miyimdir? Ceplerim boş mudur?
Ay, ceplerini var.
Aa, Arya.
Aa, bana paylaşır mısın?
<laughs> Kızım valizin dolu ya. Babanınkilere göz dikti hemen.
Neyse.
Hmm, hem de orman meyveli.
Garibim gitmiş bir su almış, bir de kek almış.
Hem de orman meyveli.
Arya, biz de tam babanı kafaladık diyorduk.
Ormanlı mı?
Hiçbir şey almadı, su bile almadı
Ben
Ama merak etme, ben onu çok iyi kafalarım.
hemen.
Canı çok çekecek bir şeyler getirdim.
E bak. Hadi bakalım.
ya o zaman belki değişiklik yapabilirim.
Aa!
Ama ben susar pes eder diye düşünüyordum Arya.
Sularım yok. Sularım yok. Şaka.
<laughs> Arya, unuttun sandım.
Bak.
Hmm.
Şu saatten itibaren evden hiçbir şey getirmek yasak.
Ne?
Evet.
Sadece yanınızdakilerle idare edeceksiniz.
Ben
Ben çok idare ederim. Çok mutluyum.
Sen bir neler getirdin, önce onları göster bize.
ben
Babam bu kadarını getirmiş.
ben uzun yol şoförüyüm. Bence ben kaybedemem.
Kaybedemem.
Bu da böyle.
Ben asla kaybetmem ama dondum, içeriye neredeyse gireceğim ama battaniyem var.
Şimdi ısıtacağız içeriği.
O yüzden içeriye girmeme hiç ge- gerek yok.
Battaniyen, yastığın.
Ben şimdiden alanımı düzenledim.
Evet. Bu arada Arya, ben de dış ses olarak senden yiyip içebilirim değil mi? Ben dış sesim çünkü yani.
Peki bu arabada kalma videolarında Tur da atabiliyor muyuz arabayla, yoksa sadece araba durması mı gerekiyor arabada?
Yok, tur atabiliyoruz canım. Sadece arabadan çıkmak yasak.
O zaman tam bir tur atalım.
Sorun atacağız şimdi.
Bir tur atalım.
Çıkan kaybeder.
Evet.
Ben hiç sıkmam.
Bir beş saatlik bir yola gidelim gelelim o zaman.
Aa, tabletimden müzik. Müzik dinleyeceğim.
E biz de buradan açarız müzik Arya.
Yok.
Bence açmayın. Telife girer.
Hiç gerek yok. Ben aynı evimdeymiş gibi çok iyi.
Ama senin neler getirdiğini de görmedik Arya, bize bir göster.
Ay ay ay. Benim alanım küp küçücük.
Göster bakalım neler getirdin.
Babamınkine bak. Babamınki daha çok,
Kızım senin alanın kocaman, üç kişilik yerdesin. Babanla ben tek kişilik yerdeyiz.
çok iyi bir Kurami.
Bakalım bakalım neler getirmiş.
Kurami okuma kitabı.
Kuromi niye getirdin?
Uyumak için de Kurami okuma kitabı.
Ha, onsuz da uyuyamıyor. Kitap getirmiş.
Yüzük. Olmazsa olmaz.
Yüzükler. Araba challenge'ı da olsa süsümüzden vazgeçmiyoruz.
Al. Al.
Tokalar.
Tokalar. Kurami tokası.
E sen yiyecek bir şey getirmedin mi kendine Arya?
Getirdim. Tablet.
Valizini kendi kendine hazırladı.
Hiçbir şey. Bakın.
Oo.
Kurabiye. Bak.
Süt ve cipsler.
Hı hı.
Suyun da var.
Suyum da.
Suyunu şöyle kaldır Arya, akmasın. O suluk bazen akıyor. Suluğunu şuraya koyalım.
Ben arabadan hiç çıkmam.
Tamam.
Ya ben acıkmaya başladım. Ben bu keki yiyeceğim.
Baba, ben sana vereyim mi? Cipsler var. İki tane.
Arya babanın karnını doyurma kızım.
Vereyim mi?
Acıksın çıksın, bir an önce kazanalım ya.
Ben acıktım yine. Bakayım nelerim var. Değiş tokuş neyle yapabiliriz?
Bak. Şunlar.
<gasps> Buna bayıldım.
Toplu
Ben şu büyük olanı alıp sana şu küçük olanı versem olur mu?
Ya ya!
He? Ama bunun tadı çok güzel ha.
Al kurabiye.
Hayır.
<laughs>
Büyük olanı istiyorum.
Almak istiyorum. Al al.
Pazarlık var.
Hayır, büyük olanı istiyorum.
Pazarlık var.
Ya iki.
<laughs>
Hayır.
<laughs>
Arya büyük cipsi vermiyor. Arya iki cipsin var ya. Birini ver, verebilirsin yani.
Tamam. Tamam. Ama birlikte yiyeceğiz.
Ha bana kalırsa verme.
Ama birlikte yiyeceğiz.
Tamam neyse.
Tamam.
Ben bu keki de beraber yiyelim o zaman.
Baba. Hangisini istiyorsun?
Bu diğerini, bu Doritos'u istemiyorum.
Tamam.
O saçma sapan şey var ya, onu istiyorum.
Ha? Şu.
He işte onu.
Tamam.
Hadi ben bu keki açıyorum ha. Gel ikiye bölelim bunu yiyelim.
Ay.
E ama siz böyle her şeyi paylaşırsanız bu arabadan hiç kimse pes etmez ki.
Hmm, iki saattir arabadayız, daha bir şey yemedik ya.
E ne yapalım? Artık babam çok istedi. Vermek zorunda kal.
Arya şöyle bir şey bak, çok güzel. sekiz harfine de benziyor böyle.
Verir misin?
Tamam ikiye böleyim.
Sen de bunu al.
Dur dur ikiye böleyim. Bir bekle bir dur.
Al, bir sürü var.
Oo, içi de çok şahane.
Bana da vermiyor musunuz dış ses olarak, görüyor musunuz?
Ay bende cips var.
Kendi aralarında bölüştüler. Bana hiçbir şey yok.
Hah.
Alaçı.
Bu ne? <laughs> Arya ya. Arya görüyor musun? Babanın bana verdiği şu küçücük lokmaya bak. Bir lokma bile değil. Hı.
Arya'cığım lütfen arabayı kirletmeyelim.
Ay Arya, babanın değerli arabası kirlenmesin.
Ama arabaya döküldü. Arabaya döküldü.
Sonra temizlik videosu da çekmek zorunda kalmayalım.
Ama hep döküyor. Dökülüyor o yüzden.
At ağzına.
O değil de çöp poşeti niye getirmedik bu arabaya gelirken?
Çöp poşeti getirmedik ya.
<gasps> Islak mendil.
Islak mendil de yok.
O da benim.
Çıkacağım.
Hayır Arya, <laughs> çıkarsan kaybedersin.
Çık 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 çık.
Arya öyle kalmak zorundasın.
Böyle bekleyeceksin kurusun.
Evet. Çok bulaştırmadan at onu ağzına. Çok bir yerlerine bulaştırmadan. At ha.
Öyle yapmadım. Araba.
Kızım baban kalpten gidecek, <laughs> öyle yapma.
Ben biliyorum. Bu arabada kalma challenge'ın bana arabaya bir araba yıkama maliyetine olacağını.
Mehmet.
<laughs>
Ee, evet, arabayı yıkatmak zorunda kalacaksın artık, yapacak bir şey yok.
Hayır ben su içiyorum. Senin suyun var mı?
Var. İlla böyle.
Arya bütün temel ihtiyaçlarını aldı. Suyu burada.
Ya bu ne ya? Bir şey yok.
Ne yok?
Şurada.
Ne olacaktı ki?
Peçete arayacaktım.
Ha, peçete mi arıyorsun? Dur bir ben şuralara bakayım, belki vardır torpidoda. Bekle.
Ay Allah'ım inşallah peçete vardır ya.
Bekle. Aa, Mehmet poşet var burada.
Kalpten gideceğim.
Çöp poşeti diyordun.
Evet.
Bakalım. Şu diğer tarafa bak. O senin orada, ben koymuştum ıslak mendil.
Ay ben bu peçetle şey yapacağım.
O yan tarafa ıslak mendil koymuştum.
Dilimle bitirdim.
Arya şu poşeti arkaya koy da çöpleri atarız.
Anne dilimle işimi bitirdim.
Tamam, iyi yaptın.
Ya.
Arya ellerini yalayarak temizledi. Mecbur şartlar böyle. Islak mendil koymamışım oraya. Şey ne yaptınız?
Ha.
O kekin çöpünü ne yaptınız?
Kekin çöpünü burada.
Onu ver Arya koysun poşete.
Oh çok güzel.
Bu güzelmiş ha.
Baba açmadın mı hala cipsi?
Biz niye bunu almıyoruz ya?
Baba cipsi açmadın mı?
Açarız açarız onu da yeriz.
Oh.
Aslında seninle abur cubur yeme videosu da çekebiliriz hani ya. Böyle hepsini böyle hani bir, bir seferde böyle bir on on beş tane şey yiyorlar ya.
Heh.
Ben onu yapabilirim yani. O, o videoda olma, oynamak isterim.
Arya baban sana soruyor. Abur cubur yeme çekelim mi diyor.
Aa cips benim elimi temizler.
Bir elini tek kullan o zaman.
Ben cipste kaliteli cips sevmiyorum ya. Arya. Yani ben Doritos, Lay's böyle şeyler sevmiyorum. Böyle markası kötü, böyle dandik cipsleri daha çok seviyorum. Arya'cığım elini niye öyle daldırıyorsun komple etrafı? Bir tane alacağız onun üstüne ya.
Evet Arya, elini çok pisletme bak, ıslak mendilimiz yok.
Ha, her elinin her tarafı kirlendi ya.
Islak mendil yüzünden çıkmak zorunda kalma sonra. Daha başlamadan kaybedersin.
Arya sen hadi demeyeceğiz. Hadi son birer tane daha yiyelim hadi.
Bu cips de çok güzelmiş ya.
Ama acı.
Hmm. Yemeyeceğim daha.
Ay ben aynı evdeymiş gibi hissediyorum.
Bir tur atalım ya.
Ha evet.
Şarkı falan açalım, sıkıldık.
Ama telifsiz olması lazım.
Tamam, telifsiz olsun. <laughs> Telifsiz yok. Neyse biz dinleriz. Ben oraya başka şarkı koyarım. Sen bize şarkı aç bizim sevdiğimiz. Biz de oraya başka e, telifsiz bir şey koyarız.
Tamam.
Nasıl çözüm?
Tamam.
Hadi.
Aa.
Gezmeye.
Çok susadım.
Kemeri takayım ötüyor.
Dur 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 öyle tak Mehmet. Dikkat et.
Benim yatağımda var. Gel bir bak.
Bakayım yatağına. Oh oh, pembe pembe ne güzel battaniyen, valizin burada.
Oh.
Her şeyin.
Her şeyim var. Kromim bile var.
Arya kazanırsan hani baban indikten sonra ben indikten sonra burada kalabilir misin ki sen tek?
Hayır.
Biz indiğimiz gibi sen de otomatikman kazanmış bir şekilde çıkarsın değil mi öyle olursa?
Hı hı.
Arya ben hiç pes etmeyi düşünmüyorum.
Ne?
Ben pes etmeyeceğim.
Bence Arya pes eder.
Sen de mi oynuyorsun?
Ben de oynuyorum Arya. Beni nasıl hesaba katmaz?
Baba çok güzel. Neden eski haline döndü?
Ama o
Arya dişinde kocaman bir cips var. <laughs>
<laughs>
Temizle dişini.
Tabletim böyle olmuş.
kızım internete bağlayacağız onu.
Arya.
İnternete evde bağlayacağız.
Tabletim neden eski haline gelmiş?
Kızım sıfırladık, daha eski ayarların hepsini sıfırladık.
Arya'nın tabletini bugün sıfırladılar.
İnterneti bağlar mısın?
Kızım internet burada nereye bağlanacağız ya?
İnternet yok Arya arabada.
Evde bağlarız onu.
Daha önce indirdiğim videolardan seyret.
Şöyle şöyle.
Hmm.
Ben de arada bir şey,
Hepinize merhaba arkadaşlar.
arada bir diyelim üç saat oldu, dört saat oldu.
<laughs>
Ben de
Tamam.
Kameradan sizi çekeyim mi? Şaka şaka.
ben de yoruldum araba sürmekten. Kaç saat oldu? Arya ne zaman pes edeceksin? Arya.
Arya, pes etmiyor musun hala?
Etmiyorum.
Tuvalete falan gitmek ister misin?
Yok ben az önce hepsini yaptım. <laughs>
Ya benim de akşam sekize kadar durabilir misin Arya?
Akıllı ya.
Akşam sekize kadar durabilir misin burada?
Bu yüzden rahat edebilirim.
Arya akşam sekize kadar durabilir misin diyor baban.
Akşam sekizde maç var. Maçtan önce pes etmen lazım.
Duyuyor musun beni?
Maçtan önce pes etmen lazım.
Aa ben de arabada maça giderim. Boş ver, ben de arabada beklerim.
Kızım ben çıkarsam, kızım ben çıkarsam sen kazanıyorsun zaten.
Ben de arabada beklerim diyor.
Benim çıkmamam lazım senden önce. Senden önce pes etmen lazım.
Arya sekizde maç var. Baban sekizde mecbur çıkacak. Babana on bin de versen durmaz. Arya bizi duymuyor. Kulaklığını taktı. Keyif yapıyor.
Evet biz de.
Biz de birazcık dolaşalım şöyle. Şehir turu. Ağrı Dağı'nı çekecektim ama çok bulutlu görünmüyor. Tam karşımızda. Şurada. Hava çok bulutlu.
Nerede döndü? Neden durdum?
Kırmızı ışık yandı Arya.
<gasps> Kulaklığımın şarjı bitti.
Gerçekten mi? Ciddi misin?
İşte
Ama
Aa
bu.
ışıkları yanıyor.
bitmedi.
İyi de tabletinde şu an müzik falan video hiçbir şey yok ki, sen ne dinliyorsun?
Bağladın mı sen onu?
Neye bak?
Bağladın mı Arya tablete?
Ne?
Hayır.
Bağlanamaz kolay kolay.
Neyse ben oyun yükleyeceğim.
Arya internet yok arabada, yükleyemezsin. Pişt. Arya sen en iyisi
Ya olmuyor ya.
Kızım.
getirdiğin kitabı oku.
Kızım internet yok. Sen nasıl oyun yükleyeceksin?
Galeri. İşte çektiğim fotoğraf.
Neredeyse akşam olmak üzere.
Bak anne şimdi çektim bu fotoğrafı.
Kaç saattir? Bakayım. <laughs> Aa güzel.
<laughs>
Araba challenge'ından hatıra.
Birazcık daha çekeceğim. Hatta tabletimden video çekeceğim.
Tamam çek çek.
Şimdi.
Arya kaç saattir arabadayız. Bak akşam olmak üzere neredeyse.
Evet ben uyurum.
Vallahi Arya'nın hiç umurunda değil.
Kaç?
Arya şu an çok keyif alıyor. Hiç niyeti yok çıkmaya.
Arya'yı ben bir markete göndersem gider mi acaba?
Yok gitmem.
Gitmez. İşin ucunda bin T L var. bin T L'sini alınca gider.
Peki marketten dondurma al dersem gider misin?
Yok gitmem.
Peki cips alsak? Ben
Ben de cips yiyeceğim.
Elini bulaştırma, elini bulaştırma. Elini bulaştırma Arya.
Aa bak, internet olmadığında bir tane oyun.
Bakayım.
Oyuna gireceğim.
Aa çok güzel.
Kuşlara değmeyeceğim.
Bu bende niye çıkmıyor Arya?
Google'den buldum.
Evet evet biliyorum. Ben de bir ara görmüştüm ama bende çıkmıyor.
Ay, kuşa değme.
Bakayım nasıl bir oyun. Ben de göreyim.
Kuşa değmeme. Kuşa değmeyeceğiz. Şimşeğe e, değmeyeceğiz. Çok aşağılara gidersek.
Arya şöyle şurada otur ben göreyim ama görmüyorum.
Aa, öldüm.
Çevir bana doğru.
Sen ekranı çevirsene. Annen de görsün.
Arkadaşlar havalar kararmaya başladı. Kurabiye isteyen var mı?
Ben
Evet ben de istiyorum.
akşam hakikaten akşam oldu ya.
Arya bize iyi bakıyor.
<laughs>
Arya senin aldıklarından hepimiz faydalanıyoruz ya. Ben hiçbir şey getirmedim mesela.
Neyse vermeyeyim de. Siz çıkın elinin.
<gasps> Ay keşke öyle demeseydim bak. Vazgeçti. Görüyor musunuz? Vermeyeyim diyor, çıkın elenin diyor. Ben bir kurabiye için çıkar mıyım sence? İşin ucunda bin T L varken. Yemem kurabiye.
bin T L ile de en fazla on tane kurabiye olur.
Eve de hiç gitmem. Ben burada oyunumu
Arya bir tane kurabiye versene ya.
Hadi hadi aç
ya.
Bir tane cookie ver
kurabiye yiyelim.
Tamam.
bize ya.
Biz de istiyoruz Arya.
<laughs> Ben bir tane süt de çıkartacağım. Süt de var ha.
Hadi hadi.
Bak.
Çıkart. Bakayım.
Süt.
Arabanın ışığını da açalım ya.
Süt, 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 süt. Nerede kurabiye?
Arya ışığının, Arya lambanı da açabilirsin ha.
Kurabiyen yok mu? <laughs> Unutmuş kurabiyesini.
Arya lambanı aç. Arya bak tepende lamba var.
Ay. Unutmadım.
Arya kurabiyen yok mu?
Sen mi aldın?
Hayır. Ben almadım. Vallahi ben almadım. Nerede ama az önce vardı, gösterdin bize. Babana mı verdin? Değiş tokuş bir şeyler yapıyordunuz siz en son.
Şunu şunu çok
İyice.
Neyse ben bir tane daha cips var. Ben onu yiyeceğim.
Evet.
Neyse bir sürü yiyeceklerim var. Sütüm de var.
İyi de kurabiye nereye kayboldu Arya? Şuraya bir iyice bakalım.
Arkadaşlar en sonunda buldum.
Buldu buldu Arya kurabiyesini. Valizin köşesine sıkışmış. Hadi hadi aç yiyelim onu Arya. Hava kararmak üzere.
Ha. Yiyelim mis gibi, mis gibi.
Bize de.
Oğlum bu. Thank you.
Mis gibi.
Thank you.
Herkes bana şahını dövüyor ya. Hiç kimse bir şey getirmedi mi?
Ben hiçbir şey getirmedim. Ben dış sesim Arya. Ben sana çalışıyorum.
Tamam.
Yani ben benim şeylerim senden sorulur.
Tamam.
İhtiyaçlarım. Ama arabadan çıkarsam herhangi bir şey için o zaman yenilirim.
Ben sanırım senden gider bana.
Aynen. bin T L ile ne yapacaksın?
Bir... Oo, bir sürü şey.
Ne mesela?
Bir sürü aklımda bir sürü şey var. Dürbün.
Ağzındaki niye öyle söyle anlamadım. Ne?
Ay zannettim şu cipsi patlattım ya.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın bin T L ile?
Aynı bir şey söylemedim. Sadece ilk önce oturdum ya, cipsi patlattım zannettim. Ya bitiriyorsun.
Dürbün, şunu yeme de söyle.
Oyuncak ev.
Oyuncak ev.
Hmm.
Bin liraya olmaz onlar.
Bir tane de
Bin liraya olmaz onlar.
Ya olur olur. Bir tane daha bir şey söyle bence. Olur ya, oyuncak ev. Oyuncak evin çeşitleri var şimdi. beş yüze de var, bine de var, on bine de var. Arya da parasına göre alacak artık. Dürbün, oyuncak ev. Bunları mı alacaksın?
daha çok alacağım.
Daha çok alamazsın. bin T L o kadar da fazla bir şey değil Arya.
Ben şimdi öpeyim. Bayramda da öpeceğim.
<laughs>
Bayramda da öpeceğim. Bayramda.
Allah'ım parayı duyunca ben. Parayı duyunca ben Mehmet, gördün mü? <laughs>
<laughs>
Döküyor ama bunlar da dökülüyor ya.
Şimdiden bile öptü.
Ben bir tane ee, neyse.
Bayramda da.
Ne oldu, ne oldu?
Hiç be. Arya ne zaman pes edeceksin?
Babanın tek derdi arabanın kirlenmiş olması.
Ne zaman pes edeceksin?
Hiçbir zaman.
Babanı babası arıyor.
<laughs> Ay.
Alo. Ha baba.
Var ya, akşam oldu.
Uçuyorum.
Dayanamadın mı?
Akşama kadar burada kalacağım. Eve gireceğim.
Arya saçmalama, pes edemezsin. Arya ben seni tutuyorum.
Benim telefonumda.
Ben de maçı izlemem lazım ya.
Sakın pes etme. Senin sekizdeki maçın geçti artık.
Ama on birde de Real Madrid'in maçı vardı.
Bitti o.
Ay.
Allah'ım ya, bu maçlar ya bir günde nasıl iki üç maç sıkıştırıyorlar.
Az kaldı. Arya ben gideceğim galiba. Sen gitmeyi düşünmüyor musun ben de?
Ben de abur cubur yiyeceğim.
Sen daha benden önce gitmeyeceksin mi?
İçmeyeceğim. İkinci abur cuburumu geçeceğim.
Oha. Ben kaçacağım o zaman ya.
<laughs>
Kaçmayı düşünüyorum ben.
Bizi mi götürüyorsun?
Hayır ben kaçacağım galiba.
Arya ikinci paket cipsi de açtı, yiyor. Yerken de bir yandan uyuyor. <laughs> Gözleri kapanıyor. Mehmet bir şey diyeyim mi? Arya şimdiden uyuyor. Uyursa zaten garanti kazanan o olmuş olacak. Ne diyorsun bu işe?
İnşallah ama
Senin de sekizdeki maçın bitti.
on birdeki maçım başlayacak.
Gidemedin.
Onu, onu da mı kaçıracağım acaba?
Hmm. on birde de mi maç var? Allah'ım.
Ay uyuyacağım mı?
Ne maçmış?
O uyursa ben kesin kaçmam lazım ve Arya otomatikmen kazanacak galiba ya.
Ben yatacağım. Bu da artık yani.
Oha! Burada mı yatacaksın?
Sen sütümü, sen sütümü de içeyim.
Burada yatacak mı gerçekten?
Ya sütümü şey yok.
Aa!
<laughs>
Pipeti yok. <laughs>
Öyle kalırsın işte.
Arya, pipetin yok.
Ee,
Neyse içebildim.
Düşmüş. Aa, deldi orasını, oradan içiyor. İçebiliyor musun? Dur, dökeceksin, arabaya dökeceksin.
İçemiyorum.
Bak babanla kavga ettireceksin beni. İçme içme, sütünü içme. Uykun geliyorsa uyu.
Ah.
Oh, yatağı da hazır. Ben burada nasıl uyuyacağım bu tekli koltukta böyle?
Bak.
Çıkarttın mı ayakkabılarını?
Aha, bak.
Cipsini bana ver.
Aha.
Cipsi ver ver, merak etme, senin için saklayacağım.
Aa.
Arya saklayacağım senin için, uyandığında yersin diye. Orada ayağının altında ezilir. Ver anneciğim, ver cipsi. Ver, ben kızım için onu çok iyi koruyacağım. Bak ya, uyanık.
Al.
Yiyeceğimi bildiği için nereye attı? Hani biz ortaktık Arya?
Siz kazanmayın diye elimden geleni yapıyorum.
Siz kazanmayın diye elimden geleni yapıyorum.
zaten. Hepsi öpüşte teteni. Hadi bir dur.
Oh yerimde mis gibi. Ay ben işleyerek uyuyacağım sanırım.
Üşüyor musun? Dur arabayı biraz ısıtalım senin için ya. Uyuyacak mısın şimdi?
Ay. Ay.
Hadi iyi geceler Arya. Uyandığında, uyandığında kimin kazandığı ortaya çıkacak.
Abi de
Bakayım Arya. Ne yapıyor? Mehmet, Arya uyumuş.
Evet.
Arya mışıl mışıl uyumuş. Oh.
Galiba bu oyunun kazananı da Arya oldu.
Kuzucuğum ya. Neden?
Maç başlamak üzere, ben gidiyorum. on bire yaklaşıyor.
Mehmet, bunun maç günü yaptığımız çok iyi oldu ya. Senin kaybedeceğini baştan biliyordum.
Ben gidiyorum. Arya'ya da müjde.
Ama nereye, nereye, nereye gidiyorsun? Hani bir liramız? Bir liramızı ver. <laughs> Bin liramızı ver, öyle git.
Arya'yı da taşıyacaksın eve kadar, uyumuş çocuk.
Buyurun.
Oo, Arya bu paraları görünce çok sevinecek.
Ne? Benim paramı.
Arya? Arya sen uyumamış mıydın?
Size yalan söyledim.
Kendinize, kendinize iyi bakın.
Ver. Hepsi benim.
Allah'ım, kazanan Arya oldu. E ben ne oldum bu durumda?
Sen kameraman oldun.
Sana da bin T L.
Bana da oradan bir şeyler verirsin.
Yok, sana da vereceğim.
Ay gitti kaçtı hemen. Arya bana da bir şey verirsin herhalde oradan. Kızım sen uyumamış mıydın ya?
Uyumadım.
Allah'ım ne kadar ciddi öyle uzanmıştın. Ben seni uyudun sandım.
Üç tane bana, iki tane sana.
İyi tamam hadi bölüştük. Yine kârdayız Arya. Bugünün kazananı da biz olduk. Tam onu kırk geçiyor. Artık inelim ya. Çok geç oldu. Birazdan saat on bir olacak.
Yok, ben kazandım. Ben kazandım ya, çıkmam.
Baban maça gidecek. Saat on bire geliyor.
İyi, burada. <laughs> Bizim, burada bizi bekliyor.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Arabada yirmi dört saat challenge'ımız burada son buldu.
Hı? Neyse neyse. Bütün abur cuburları yiyeceğim. Görüşürüz.